Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün
Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün Yavuz Selim, Elif, Alparslan'la birlikte ne yapıyoruz?
ee, evet, challenge yapacağız.
Şanslı tabak, şanssız tabak oynayacağız. Evet, challenge yapacağız. Alparslan'la oynamıştık, çok eğlenceliydi. O yüzden hep beraber oynamak istedik. Ee, şimdi hemen kuralları hızlıca anlatıyorum. Ee, bir tanesinde şanslı ol- tabak olacak, bir tanesinde şanssız tabak olacak, tamam mı? Siz ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ee, siz gözlerinizi kapatacaksınız. Ben her seferinde gözlerinizi kapatacaksınız ve ben bunlara koyacağım. Sonra e, tamam diyeceğim ve taş kağıt makas yapacaksınız.
Tamam.
E, taş kağıt makasla kazanan tabağı seçme hakkı olacak. Çıkanları da yiyeceksiniz. Tamam mı?
Tattım makas.
Deneyeceksiniz ya da yiyeceksiniz. Bakalım nasıl, heyecanlı mısınız?
Hadi başlayalım.
Ben çok heyecanlandım. Alparslan'la birlikte yaptık, çok güzeldi.
Ben de.
Yavuz Selim, sen heyecanlı mısın?
Bakalım neler çıkacak.
Sen neler çıkacak bakalım. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, ne yapalım? Gözlerinizi kapatıyorsunuz şimdi. Ben tabaklara karar vereceğim. Yavuz Selim tamamen kapat. Alparslan'a bak. Alparslan, Alparslan'ı e, bu oyunda biraz diskalifiye etmiş olduk. Ama Yavuz Selim, Alparslan seninle birlikte mi çalışıyor?
Evet.
Tamam, daha ba- başlamadım.
Sen benim aldığım şeyleri iyi.
Şimdi tamam, hadi kapatın.
İsterse benden de ister ama.
Tamam hadi.
Ben de
Tamam hadi kapatın şimdi gözlerinizi. Ben bunu zaten şöyle koymuştum. Şimdi buna karşılık şöyle bir şey koyacağım. Şöyle tek elle de biraz zor oluyor. Şimdi ay döktüm. Açmayın tamam mı ben diyene kadar. Alparslan hayır. Alparslan, Alparslan bekle. Bir tane, bir tane al Alparslan.
gözünü kapat gözünü.
Yavuz Selim açma gözlerini. Ee, ben yine de şöyle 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 yapayım. Yavuz Selim bakmıyorsun değil mi? Evet, şöyle de karıştırayım. Aslında bu kaselerin aynı o aynı olsaydı çok iyi olacaktı ama biri büyük biri küçük. Tamam, şimdi açabilirsiniz. Tamam mı?
Taş kağıt makas.
Yani şu tabağı aldanarak şey diye düşünmeyin. O tabakların ikisi de aynı. Yani öyle bir şey düşünmeyin.
Tamam. Evet.
Şimdi taş kağıt makas yapıyorsunuz. Bir, bir, iki, üç. Kağıt makas.
Tattım makas.
E, tamam Yavuz Selim, senin seçme hakkın.
Yani.
Seç bakalım. Ben her şeyi tamamen değiştirdim.
Ben büyük olanı seçtim.
Ben unuttum hangisi olduğunu.
Ben de ben de tutuyorum.
Ben küçük tabak.
Gördün mü yoksa? Hayır, hayır gördün.
Ben küçük
Olmaz.
Hadi
tabağı seçeceğim.
Hayır, hayır ya, olmadı şimdi.
başlama ya.
Ya Alparslan.
Tamam o zaman tabakları değiştir anne.
Of tamam, değiştiriyorum.
Bence de.
Kapat o zaman. Alparslan sen yapma. Abi açacak. Yavuz Selim kapat tamamen. Alparslan sana küserim bak. Elleme, tamam mı?
Ben de tutuyorum.
Tamam. Tamam, bakabilirsiniz. Şimdi Yavuz Selim yok.
Bir daha mı yapalım taş kağıt ha?
Taş kağıt makası Yavuz Selim kazanmıştı. Alparslan açtığı için seçmedik. Ben de unuttum hangisine ne olduğunu.
Hayır yapmasın. Kokluyor.
Hayır hayır Yavuz Selim öyle bir şey yok. Hadi cips var zaten önünde. Cips kokar.
Evet, cips kokuyor.
Hadi Yavuz Selim bir, iki, üç.
Ortada dur.
Aç bakalım. <laughs> Elif, Elif sen aç bakalım şimdi.
Jelibon çıktı Alparslan.
Ya Yavuz Selim. <laughs> Yavuz Selim.
Jelibon çıktı.
Yavuz Selim yiyeceksin. Bir tane ye hadi. Bir tane.
Sen bir tane ya.
Elif sen de bir. Hayır hayır, kuralları bozma. Oyun sonrası verirsen verirsin. Şu an kuralları bozmak yok. Heh. Tamam Elif. Yedin mi sen de? Yavuz Selim bir tane daha ye hadi. Bir tane daha ye Yavuz Selim.
Ben de o zaman.
Salatalık kötü bir şey değil. Acı olabilirdi mesela.
O zaman ben de yiyeyim.
Aa, acı hiçbir şey koymadım. Bir tane daha ye, kaldıralım. Başka serilerimiz devam ediyor. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Ee, ben şunları bir toplayayım hemen. Şimdi iki, evet şimdi ikinci tura geçiyoruz. Gözlerinizi hemen kapatıyorsunuz. Ben tabakları...
Hem de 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 gitti.
Ne gitti?
Bu.
Tamam şimdi ben koyacağım, sen bakabilirsin ama ablanla abi sakın bakmasın. Yavuz Selim bakmadığından emin olmak istiyorum. Yavuz Selim tamamen döner misin arkanı?
Ben bu Anne ya da benim gibi yapsın.
Kafanı çevir çevirebildiği kadar. Ha ab- ablan Elif gibi yapabilirsin, ablan gibi. Şimdi ben şunu koyacağım.
Bu gitti.
Şöyle. Size gösterdim mi?
Civa bir siyah.
Bunu buraya koydum ama tabii çevireceğim onları sonra. Ona karşılık da Alparslan ne koyacağım biliyor musun? Hayır gel gel. Sakın söyleme tamam mı? Ama bunu buna koymamız lazım. Yavuz bakma. Yunus Emre sığmıyor. Yunus Emre yardım et dur. Biraz zor oldu ama şöyle sığdırdık Yunus Emre ile birlikte. Ee, şimdi ben böyle karıştırayım. Ben bile unutuyorum koyduktan sonra. Şöyle karıştırdım. Yavuz Selim, Alparslan bekle bekle sakın kaldırma. Ablanlar kaldıracak.
Boyum ağrıdı.
Alparslan. Ha tamam şimdi üç iki bir bakabilirsiniz. Alparslan, Alparslan'ı tutun karıştırmasın tamam mı?
Taş kağıt makas.
Şey açmasın. Şimdi başlıyoruz.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Hadi başlayın.
Dur taş kağıt makas.
Dur ben ben böyle çekeyim, siz seçince önünüze vereceğim. Çünkü Yavuz Selim yapacak mı taş, kağıt, makas?
Tahtı makas. Hadi.
Yap.
Tahtı makas.
Kim kazandı? Elif kazandı.
Ben.
Hadi Elif seç bakalım hangi tabak? Küçük tabak mı, büyük tabak mı? Şanslı tabak mı, şanssız mı?
Bir.
Ne vardı onda ya?
Ben tutup.
Aç bakalım ne varmış.
Bakalım. Cips çıktı.
Aa, cips. <laughs> Yavuz Selim.
Tuttu.
Yavuz Selim bakalım sende ne var? Alparslan açıyor. <laughs>
Cips çıktı. Ben de.
Yavuz Selim'in ikinci şanssız tabağı.
Anne bunu nasıl sığdırdın?
Sığdırdık işte ya. Ona sığdı da öbürü biberi kırmak zorunda kaldık. Yavuz Selim nasıl? Sağlıklı besleniyorsun. Öyle düşün. Tamam mı? Kötü düşünme. Tamam şimdi tattıktan sonra ikinci seriye devam ediyoruz. İkinciye başlıyoruz. Sonra yersiniz beraber, tamam mı?
Anne.
Kaldırdım. Tamam şimdi e, bunları yapıyoruz. Yunus Emre sen bana yine yardım et. Alparslan sen de mi oynayacaksın? Oynuyoruz işte beraber.
Oraya çevirsene be.
Senin pek bir mutsuz ama üçüncü turumuza geçtik. Yavuz Selim daha var. Bekle, sabırlı ol. Kapatıyorsunuz hemen gözlerinizi. Hemen kapatıyorsunuz. İyice kapatın. Bakmak yok. Şu bir de şu var arkadaşlar. Bence çok adil. İkisi de neredeyse aynı şeyler.
Tamam, açabilirsiniz.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
<laughs> Hadi Elif seç bakalım.
Yendim. Ben de kadını.
Hadi Elif seç bakalım hangisi.
Büyük.
Tamam, aç bakalım.
Tut.
Elif'e ne çıktı? Elif'e ne çıktı bak. Elif'e ne çıktığına baksana Yavuz Selim.
Yoğurt ama kaşık yok. Ama kaşık yok.
Tamam, kaşık getir. Sende ne çıkacak? Aç bakalım. Ya bu sefer şanslı tabak sana geldi. Seviyor musun onu?
Çok. Hem de nasıl?
Hadi ye bakalım. Hadi ye bakalım. Yunus Emre çok demli yapmışsın çayı. Yavuz Selim, Alparslan sen de yiyecek misin? Sen yoğurt yemezsin. Elif hadi ye bakalım.
Olsun ya.
Elif ilk defa abinle şanslı geldi.
Ben sevmiyorum böyle saati.
Olsun. Bir kaşık daha alıyorsun Elif. Bir kaşık daha al bırak.
Otur Alparslan.
Güzel, eğlenceli. Ben eğlendim. Aslında e, acılı şeyler de olabilirdi ama e, Yavuz Selim yerde Elif yiyemezdi. Evet, yoğurt e, şeyimiz bitti. Şimdi dördüncü tura geçtik. Şimdi tekrar hemen gözlerinizi kapatın. Kapatın, kapatın. Adil olun. Güzel kapatın gözlerinizi. Ee, inşallah bu sığar e, diye düşünüyorum. <laughs> Biraz şey oldu ama inşallah anlamazsınız. Ee, şöyle. Şöyle birazcık şöyle çevireyim. Yavuz Selim, Alparslan da lıkır lıkır su içiyor. Tamam, açabilirsiniz çocuklar. Hemen taş kağıt makasa geçiyoruz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz bakalım. Bir daha. Vay be. <laughs> Yavuz Selim sen seçiyorsun.
Çiğ.
Büyük. Hayır, sakın sakın elleme aşkım lütfen.
Bu.
Bunu mu seçtin?
Küçük. Büyük büyük.
Seçtin.
Büyük anne, büyük anne, büyük.
Anne hile.
Seçtin, bir dakika.
Anne hile.
Açmadım ki.
Hayır olmaz ama yeniden başlatmak zorunda kalırız.
Büyük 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 büyük. Büyük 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 büyük.
Hayır. <laughs>
Ama bu da güzel.
Sen de sıra.
Bakayım ne çıkacak.
Hadi aç bakalım.
Oo, bisküvi.
Of of.
Biskolata pardon.
Evet. Neyle o biliyor musun Elif? Beyaz çikolatalı mı, karamelli mi?
Karamel. Karamelli.
Bıçak lazım.
Evet, çok güzel.
Ki ben de yok.
Ha, yiyecek misin?
Bıçak.
İstersen yemeyebilirsin.
Her şeyi ben getiriyorum ya.
Tamam Elif bıçak getir gel çabuk. Sen onu ver, ben hemen açayım. Uf Yavuz Selim şuna bakar mısın?
Anne sakın verme.
Bu var ya, çok lezzetli bir şey Yavuz Selim.
O bende yok.
Aşırı. Sen bundan yemiyor.
Yok.
Sen yemiyor bundan.
Yok.
Tamam ye ye. Açtın.
Al.
Evet bağırdı duyduğunuz gibi. İki tane ver tamam.
Kulağım çınladı.
Tamam şimdi sen bana gerisini ver. Deniz mi bakalım? Portakal güzel mi Yavuz Selim? Ha?
Çok güzel.
Gerçekten mi? Sulu mu?
Bu da çok güzel.
Tamam afiyet olsun. Portakalı yeni aldım çünkü. Tamam şimdi hemen beşinci tur muydu bu? Beşinci turumuza geçiyoruz. Beşinci turumuza geçiyoruz. Gözlerimizi kapatıyorsunuz. Sonuncu tur bu. Yavuz Selim sonuncu tur. Hadi bakalım. Sonuncu turumuzda da bunlar var. Şöyle ya da şöyle yapmam gerekecek galiba. Büyük ihtimalle sığmayacak. Evet gözüküyor. Şöyle yapsam. Şöyle yapayım. Ne fark etti ki? Ha tamam oldu.
Alparslan sakın söyleme, tamam mı?
Mama.
Mamam.
Oldu mu?
Evet oldu, hadi bakalım. Taş kağıt makas yapıyorsunuz.
Tadımak.
Yavuz Selim sen seç bakalım.
Bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben unutuyorum. Az önce yaptığım şeyi unutuyorum. Çekme. Çekme aşkım, bekle. Ha.
Az önce küçüğü seçtim.
Hatırladım şimdi. Yavuz Selim, Alparslan bekle.
Şimdi de küçüğü istiyorum ben.
Tamam. Vallahi ben unuttum ne olduğunu. Al bakalım.
Ben de bir.
Aç bakalım.
Ben de büyük. Ben de büyük.
<laughs> Ayran. Yavuz Selim sana sadece bir kere bir şanslı tabak çıktı.
Ben okuyayım.
Aç bakalım.
Kaprison. Alparslan birlikte içelim mi bunu?
Evet, birlikte içersiniz.
Gel. Evet.
Yavuz Selim hala portakal yiyor. Evet, bitti turumuz. Yavuz Selim sen bir kere mi şanslı tabak geldi?
Evet.
beş oyun, altı mı beş mi? beş oyunda Yavuz Selim'e sadece bir şanslı tabak geldi.
Altı. Bana dört.
beş değil miydi ya? Sana dört kez. beş tur Yavuz Selim. beş şeydi. beş kere oynadık. Güzeldi, ben eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Hadi bay bay yapın, kapatalım. Ay.
Görüşürüz.
Bir daha bağıracak.
Bye bye yap. Bye bye. Bye bye.
Alparslan. Aferin.